ERÜ TV ekranlarından herkese merhaba. Tercih Rehberi programının bu bölümünde Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fatih Altun hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hocam öncelikle sizi tanıyalım.
Öncelikle ben Erciyes Üniversitesi televizyonumuzun bu fakültemizi öğrencilerimize tanıtma imkanı sağladığı için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ben Profesör Doktor Fatih Altun, İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Doğum Kayseri, ilkokul, ortaokul yurt dışı, Almanya'da öğrenim gördüm. Lise Kayseri Lisesi ve üniversite hayatı 2 sene Konya Selçuk Üniversitesi İnşaat'ta okudum. Sonra yatay geçiş yaptım. Aslında öğrenciliğin olması muhtemel her alanı da açıkçası yaşadığımı ifade edebilirim. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 92 mezunuyum. Yüksek lisans doktora çalışmalarımı da Yıldız'da tamamladım. Sonrasında da Erciyes Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümünde 93 yılında araştırma görevlisi olarak başladım. Akademik çalışmalarla birlikte 2014 yılında profesör oldum. Yaklaşık 8 yıldır profesör olarak görevime devam ediyorum. Aynı zamanda çeşitli idari görevlerimizle birlikte şu anda Mühendislik Fakültesi dekanı olarak görevimi devam ettirmekteyim.
Hocam o zaman ilk sorumuza başlayalım. Mühendislik Fakültesi'nin tarihçesinden bahsedelim mi?
Bizim Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi olarak 1977 yılında kurulmuşuz. 78 yılında Mühendislik Fakültesi ünvanını almış. Dolayısıyla 78 yılından beri biz öğrencilerimize eğitim öğretim faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Toplam yıllar içerisinde tabii açılan bölümlerimiz var. Önce elektrik, elektronik ve makine mühendisliği bölümü ile başlamışız. Arkasından açılan bölümlerle birlikte şu an 15 bölüm ve 11 bin öğrenci ile eğitim öğretim faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Tabii bu bölümlerin detaylarına girmek gerekirse 15 bölüm, isterseniz en son açılandan gidelim. Yazılım mühendisliği bölümünü açtık ki yazılım mühendisliğinin bir özelliği %100 İngilizce eğitim olarak açmış durumdayız. Ben gerekli olduğunu düşündüğüm ki ilgili fakülte kurullarında biz bunu çok tartıştık. Hep birlikte oy birliğiyle açılması yönünde karar verildi.
Türkiye'nin özellikle savunma sanayine yönelik yaptığı çalışmalardaki Ar-Ge faaliyetlerinde yazılım boyutunu dikkate alırsak, ben yazılımın hakikaten günümüzde ve bundan sonraki akademisyenim. Önemli bir bölüm. Bu senede 40 kontenjan ile öğrenci alacak. Bütün akademik kadroyu yurt dışı akademik çalışmalar yapan hocalarımız olarak oluşturduk. Yabancı dil olarak %100 eğitim yapacağı için dil skorları 85 üzeri olan Yükseköğretim Kurumu tarafından istenilen bir şarttır bu. Bu şartları sağlayarak da böyle bir bölüm yapılanması yaptık. Ancak fakültemin lokomotif bölümleri kabul etmek lazım ki makine mühendisliği bölümüdür. Elektrik elektronik mühendisliği bölümü, inşaat mühendisliği bölümü, bilgisayar mühendisliği bölümü ve endüstri mühendisliği bölümüdür. Bunlar 78'de elektronik ve makina, 91 yılında da endüstri mühendisliği bölümü ve inşaat mühendisliği bölümü olarak kurulmuştur. Bilgisayar mühendisliği bölümü de aynı tarihe denk gelir. Bunların dışında tabii ki bizim günün ihtiyaçlarından kaynaklı mesela biyomedikal mühendisliği bölümümüz vardır. Ben bu şekilde bir özetleyerek gidiyorum ama uygun olur mu bilmiyorum bölümleri.
Hı, uygun hocam. Evet.
Biyomedikal mühendisliği bölümü aslında bizim özellikle tıp fakültesinin tıbbi cihazlarının elektrik elektronik olarak karşılıklı bir değerlendirmesini yapıldığı bir meslek grubu. Bizim şu anda çok ciddi olarak tercih talebinin de olduğu önemli bir bölümümüz. Yüksek puanlarla öğrencilerimizin yerleştiği ve hakikaten çok kaliteli eğitim noktası ki onları birazdan daha detaylı açıklamaya çalışacağım. Laboratuvar imkanlarıyla falan çok iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Sonrasındaki ilave mesleklerimize devam edebilirsek mekatronik mühendisliği de mesela bir makine ve elektroniğin birlikte olduğu özellikle robotik alanlarında hakikaten güzel katkılar ortaya koyan bir meslek grubudur. Biz bu noktada da mekatronik mühendisiyle hakikaten gurur duyduğumuz önemli bir bölümümüz. Devam edersek malzeme mühendisliği bölümü, özellikle malzeme teknolojisindeki nano boyutundaki Ar-Ge'ye bağlı yapılan araştırmalar, örneğin bir bor madeninin daha üst düzeyde değerlendirilebilmesi anlamında malzeme mühendisliği bölümünün çok gerekli bir bölüm olduğunu ve bu noktada çok üst düzey çalışmalarla kendini kanıtlamış bir meslek olarak karşımıza çıkıyor. Sonra baktığımızda tekstil mühendisliği bölümümüz var. Hakikaten tekstil mühendisliği bölümü de bizim savunma sanayinde Kurşun geçirmez ürünlerle ilgili ciddi Ar-Ge faaliyetleri yapan ve Türkiye'nin tekstildeki zenginliğini düşündüğümüz zaman da hakikaten alanında çok büyük katkıları olan bir mesleğimizdir. Önemli bir mühendislik bölümüdür açıkçası. Sonra çevre mühendisliği bölümümüz var. Herhalde ismi en açık olan mesleğimizdir. Çevreyle ilgili bütün çalışmalarda etkin olarak görev alan, baktığımızda özellikle arıtma sistemlerinde çevreye karşı duyarlılığın geliştirilmesinde son derece etkin çalışmaları olan ve TÜBİTAK'la da üst düzey projeleri olan bir bölümümüzdür. Benim de hakikaten her zaman kendilerini takdir ettiğim güzel çalışmalarından dolayı her zaman bize onurlandıran, keyif veren bir bölüm olarak devam etmektedir. Sonrası enerji sistemleri mühendisliğimiz var. Orada şöyle bir gelişmemiz oldu. Tercih oranları azalınca bölüm başkanımız %100 İngilizce olarak açabilir miyiz diye bir talebi oldu. Bu yeni bir konu olduğu için bunu da sizlerin aracılığıyla bilgilendirmek isterim. %100 İngilizce açılması yönünde YÖK'ümüze biz talebimizi yaptık. YÖK tarafından da uygun görüldü ve bizim ikinci %100 İngilizce bölümümüz olarak. Çünkü bunu öğrencilerimizin bilmesi çok önemli. Gerçekten bundan sonraki süreçte artık yabancı dil öğrenmeliyim, öğrenmemeliyim, hayır. Artık yabancı dil olmalı. Hatta bir değil, ikincisi de olmalı diye düşünüyoruz. Özellikle yenilenebilir enerji kaynakları açısından Enerji Sistemleri Mühendisliği bölümü çok stratejik öneme sahip bir bölümdür. Son dönemde rüzgar enerjisi, güneş enerjisi olarak baktığınızda Türkiye'nin de gerçekten çok ciddi hamleleri var. Bu uluslararası basında da çok dikkat çekiyor zaten. Bu alanlarda bizim enerji sistemleri mühendisliğinin yetiştirmiş olduğu mühendislerin çok etkin ve aktif görev aldığını görüyoruz. Dolayısıyla ben bu mesleğimizin de önümüzdeki dönemlerde özellikle %100 İngilizce eğitimi vermesiyle birlikte daha da etkili olarak ilerleyeceğini düşünüyorum. Tabii bilgisayar mühendisliği bölümü, endüstri mühendisliği bölümü baktığımız zaman hani kendi işlerinde, isimlerinde mesleğin çok açık olduğu ancak bunların gölgesinde kalıyor gibi gözüken endüstri tasarım mühendisliği var. Özellikle bu savunma sanayinde parça üretimlerinde Firmaların ortaya koymuş olduğu ürün tasarımlarında Endüstriyel Tasarım Mühendisliği bölümü gerçekten etkili olarak çeşitli 3 boyutlu yazıcılar yardımıyla, çok özel yazılımlar yardımıyla güzel Ar-Ge faaliyetlerinin yapıldığı bir bölümüm olarak devam ediyor diye düşünebiliriz. Herhalde 15 olarak bir toparlamış olduk. Arada atladığım bölüm olursa ben devamında onu tekrardan aktarmaya çalışırım.
Evet hocam. Tamam hocam. O zaman tercih dönemi yaklaştı. Tercih yapacak öğrenciler için neler vaat ediyorsunuz üniversite olarak, fakülte olarak?
Üniversite olarak Erciyes Üniversitesi Türkiye'nin saygın araştırma üniversiteleri içerisinde yer alan hem de çok yukarılarda aktif olarak bulunan bir üniversitemiz. Dolayısıyla üniversitemizin bu noktaya gelmesinde gerçekten Mühendislik Fakültesi lokomotif bir görev üstlenmektedir. Dolayısıyla Mühendislik Fakültesinin yapmış olduğu araştırmalar, akademik kadro olarak baktığımızda sadece ulusal değil, uluslararası çapta akademisyenlerimiz var. Ki bunların sayısı gerçekten öyle azımsanacak bir sayı değil. Özellikle isim isim girmek yerine genel olarak konuşmak istiyorum. Dolayısıyla bir kere bizler öğrenci odaklı eğitim vermeyi çok önemsiyoruz. Çünkü öğrencinin gelişiminde o sosyal çevrenin ortaya konulması, öğrencilerin sunacağımız o imkanlar, çeşitli sosyal faaliyetlerin önemli olduğunu düşünüyoruz. Hatta biz öğrencilerimizin stajlarında mümkün mertebe ulusal ve uluslararası olarak staj yapmalarını çok önemsiyoruz. Orada ellerimizden gelen her türlü desteği vermek istiyoruz. Eğitim süreçlerinde özellikle Mevlana ve Erasmus kapsamında öğrenci değişimlerinde benim fakültemde yaklaşık 300'e yakın öğrencinin yurt dışına gittiğini ben şu anda söyleyebilirim. Hatta bu şu manaya da geliyor. Talep eden öğrencilerimiz bir şekilde yurt dışında en az bir dönemini veya bir yılını eğitim öğretim faaliyeti olarak devam ettirebiliyorlar. Hatta biz şöyle bir uygulama da başlatıyoruz. Üniversite sanayi işbirliği ile birlikte üniversitenin dışında öğrenci sanayi işbirliği projeleri geliştiriyoruz. Özellikle fabrika laboratuvar dediğimiz FabLab geliştirme projemiz var. Onunla ilgili gerekli fiziki mekanı oluşturmuş durumdayız. Burada öğrencilerimiz şunu yapacaklar. Kendi mesleğiyle ilgili bölümündeki bir danışman hocanın kontrolünde özel bizim çeşitli lazerlerin konulduğu, üç boyutlu yazıcıların olduğu imkanlarda laboratuvara kartlı olarak girecek ki bu laboratuvarlar tamamıyla şeffaf olarak şu an tasarlanmış durumda. Orada danışman hocamızın kontrolünde öğrencimizin sanayiyle işbirliğini geliştireceğiz. Bu çok önemli.
Stajdan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Neden? Sanayicinin problemine danışman hocamızla birlikte öğrencimiz birebir katkı sağlamış olacak. Tabii bunlar öğrencilerimizin çok önemli imkanlar. Özellikle mühendislik fakültesini tercih ettikleri zaman görecekler ki aslında Erciyes Üniversitesi içerisinde mühendislik fakültesinin çok ciddi imkanlara sahip olduğunu, gerek laboratuvarlar gerekse akademik boyutta çok üst düzey çalışmaların yapıldığı ki biz özellikle Teknopark boyutunda öğrencilerimize görev veriyoruz. Ne yapıyoruz? Öğrencilerimizin Teknopark'taki bir projede stajyer olarak görev almasını, hatta o projede sorumluluk almasını istiyoruz. Her türlü sigortalarını falan da fakültemiz Erciyes Üniversitesi Strateji Daire Başkanlığı üzerinden sağlıyor ve öğrencimizin bu manada güvencesini de ortaya koymuş oluyoruz. Dolayısıyla bunlar öğrenci için ileriye dönük çok büyük kazanımlardır. Hatta isteyen öğrenci isteğe bağlı hazırlık da okuyabiliyor. Ki ben bunlara sıcak bakan bir akademisyenim. Çünkü dil olayı artık olmalı, sıradan olmalı hatta. Türkçe mi konuşuyor, İngilizce mi konuşuyor? Düşünürken İngilizce kelimelerle düşünebilmesi çok önemlidir. O nedenle ben bu noktada öğrencilerimize çok iddialı şeyler aktarmaya gayret ediyorum. Bunları zaten biz yaşıyoruz şu anda. Onun için öğrencilerimizin fakültem 15 bölümünden birini tercih ettiğinde bu imkanlara sahip olacaklarını ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Son olarak iş imkanları hakkında konuşmak istiyorum biraz da. En çok merak edilen konular arasında o var çünkü.
Tabii ki. Tabii iş imkanlarında özellikle yaşadığımız bir pandemi süreci oldu. Yani o pandemi sürecinin kabul etmek lazım ki insanların genel yaşam ritminde de bir değişikliğe sebebiyet verdi. Ancak ben bu dönemlerde öğrencilerimizin özellikle mesleğine sahip olurken kendisini geliştirmesi çok önemli. Tabii hep kaygı nedir? Bir meslek sahibi olalım. O meslekten sonra işimiz olsun. Ancak ben hep öğrencilere şunu derim. Donanım olarak siz dil donanımını, mesleki yazılım donanımlarına sahip olursanız zaten iş arayan değil aranan mühendis oluyorsunuz. Onun için bu noktalarda özellikle iş bulmayla ilgili bazı dönemler bunlar tepe yapar, bazen taban yapabilir. Ancak ortalama olarak baktığımız zaman ben şimdi dönüp geriye bakıyorum. Mezun olmuş öğrencilerimiz şu anda %90'ın üzerinde belli bir iş kolunda aktif olarak görev alıyorlar. %10 ne yapıyor? Biz %10 içerisinde olursak ne yapacağız diyenler için de şunu söylüyorum. Onlar da mühendislik formasyonunu almış ancak kendi kafasındaki bir iş faaliyetinde bulunan mühendislerimiz.
Çünkü ben bunu her zaman diyorum. Önemli olan mühendislik formasyonunu almaktır. Ancak baktığınız zaman bu mühendislik formasyonu ve donanımı zengin olan artık meslektaşlarım demem gerekiyor. Hakikaten iş olarak çok bir problem yaşamıyorlar. Çünkü ülkenin ihtiyacı var. Bu mühendislere tabii ki özellikle kendini yetiştirmiş mühendislere ihtiyacımız var ve çok rahat bir şekilde şu anda %90'lara varan bir oranda düzenli bir iş sahibi olmuşlar. Geriye kalanları da emin olun kafasında mesela diyor ki ben ticaretle uğraşacağım diyor. Yani kendi işimi kendim kuracağım diyor. Ama biz kalite süreçlerinde de hep var olduğumuz için fakülte olarak özellikle eğitimdeki kalite yanında biz mezun öğrencilerimizle de zaman zaman bölümlerin bir araya geliyorlar. Hatta biz o öğrencilerimizden şu geri dönüşleri alıyoruz. Hangi dersleri okutmamız daha yararlı, hangi dersleri okutmamız çok gerekli değil anlamında burada biz sürekli iyileştirme yapmaya çalışıyoruz. Bu geri dönüşlerde öğrencilerimizde hep şunu görüyorum. Özellikle ticari faaliyete geçen öğrencilerimiz mühendislik formasyonunu iyi ki almışım diyor. O metot olarak çözüm yaklaşımı, sonuç odaklı projelerde görev almaları kendi başarılarını daha çok artırdığını söylüyorlar. Onun için ben o iş noktasında bunların geçici kaygılar olduğunu, öğrencilerimizin buna çok odaklanmaması gerektiğini, kendisini geliştirip dil, yazılım, mesleğinin gerekleri anlamında yerine getirdiğinde üst düzey firmalarda, şirketlerde görev alacaklarını ki o örnekleri de biz görüyoruz, ifade edebilirim.
Değerli bilgileriniz için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ek olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şunu özellikle söylemek isterim. Ben İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Deprem üzerine çalışmalar yapıyorum. Hakikaten isteyerek girdiğim bir bölümdü. Çok da keyif aldığım, mutlu olduğum ve mesleğimle her zaman barışık olduğumu ifade ederim. Ben öğrencilerimize net olarak şunu söylemek istiyorum. Sevdikleri mesleği seçmeye gayret etsinler. Hani bu sevdiği mesleği nasıl bilecek? Şimdi biz özellikle üniversitemizin de organize ettiği tercih dönemlerinden önce tanıtımlarımız oluyor. İlla Erciyes Üniversitesi olarak değil ama şehrimizdeki üniversitelere, Türkiye'deki üniversiteleri ziyaret etmelerini, orada özellikle o meslekle ilgili odak olarak görüşeceği hocaları olur, öğretim üyeleri olur. Öğretim üyeleriyle mutlaka bir görüşme yapmalarını, hatta bunları yaparken de biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığımızın başlatmış olduğu kariyer planlama süreçleri var. Bu çok önemli.
Ben bunu hep önemsemişimdir zaten. Orada ileriye dönük kariyer planlamalarında neler yapabileceklerini, çünkü artık günümüzde internet ortamında her bilgiye çok rahat ulaşabilirler. Bu hazırlıkları yaptıktan sonra tercih formunun başına geçmelerini tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ederim bu imkanı bize verdiğiniz için. Sağ olun.
Tercih Rehberi programında bugünkü konuğumuz Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fatih Altun hocamızdı. Değerli bilgileri için saygıdeğer hocamıza teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.